Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün 10 Ekim 2025, yer Ankara. Dostlar, bugün Ekim ayındayız. Havalar bayağı bir soğudu. Artık arılarımız geceleri salkıma giriyor, gündüzleri gevşiyor. Ekim ayında arıları için ne yapabiliriz? Arkadaşlar, havalar serinlediği için artık daha önce de uyarmıştım. Arılarımız sıvı beslemeyi alamaz. Sıvı beslemeyi alamaz. Peki bu ayda ne yaparız? Ne gibi arılara faydalı olabiliriz? Evet arkadaşlar, kovan kapağı altlarına strafor koymanızı öneririm. Çünkü arıyı artık kuluçka alanını arının istediği derecede sağlaması için, arıya faydalı olmamız için kovan kapağı altlarına yalıtım, ısı yalıtım yapmalıyız. Fazla çıtalarımızı alıp bölme tahtalarımızı mutlaka koymalıyız. Zayıf arımız varsa zayıf arılara çuvalla sarmalıyız veya kışı çıkarmayacak gibi görüyorsak birleştirme yapabiliriz. Bakın mesela kovanı yaptım mı tam hatırlamıyorum. Kovan kapağı altlarına bu şekilde strafor ısı yalıtım. Çünkü plastik serin olur. Strafor koyduğumuz zaman hem nem yapmaz hem de yukarıdan soğuk almaz. Bakalım bir farkımıza. Evet. Sıvı besleme artık verirsek de saat şu anda 9.30-10 civarı. 10 civarı diyelim. Bu saatlerde az az vermeliyiz ki arı akşama kadar sıvı beslemesini tüketsin. Çünkü geceye kaldığı zaman evet, geceye kaldığı zaman arı boğulmaları olacaktır. İçine giren arılar soğuktan uyuştuğu için, uyuşunca felç geçireceği için boğulmalar olur ve şurupluktan çıkamaz. Arıya faydadan çok zararı olur.
Arkadaşlar <clears throat> ben her sene yapıyorum. Videolarda izliyorum. Her kışın kek konmaz. Kekin ben her kışa girerken birer kilo kek alttan açarak çıta üstlerine, yani şöyle koyduğumuz zaman altını açarak salkım olacağı yere birer kek yatırıyorum. Tabii ki soğuklarda arı kek tüketemiyor. Havalar ılıdıkça ne yapıyor? Bu kekten tüketiyor. Hazır stoğa biraz daha stoğun zamanını uzatmış oluyor yani. Kekten arı çok stok yapmaz. Çok cüzi miktar veya günlük kurtarır, öyle söyleyeyim yani. Ama hazır stoğa dokunmamış olur. Orada kekin durması arıya bir zarar olmaz. Zaten çok serin havalarda, salkımlarda, arının uçuş yapamayacağı zamanlarda arı o tek keki tüketmez. O yüzden kek koymamızda bir sakınca yok. Faydası ne? Atıyorum hava sıcaklıkları 15 derece, 17 dereceleri buldu. Bu sıcaklıklarda arı keki tüketir ve o gün stok şeyinden, harcamasından bir miktarını kurtarmış oluruz ki daha uzun kış geçirirsek, gelirse eğer, daha uzun kış olursa arımız stoksuz kalmasın. Peki arkadaşlar, öyle oldu böyle oldu. Stok tamamlattıramadık. Ne yapabiliriz bu saatten sonra? Bu saatten sonra artık şurupla stok tamamlattıramayız. Yani dediğim gibi havalar ısınırsa, 15'te 20 dereceleri bulursa sabah saatlerinde saat 9-10 gibi verip akşama kadar onun suyunu uçurtmasını veya şerbeti almasını sağlayabiliriz. Fakat havaların ne göstereceği belli değil. Şu aralar havalar çok serin. Arıya şerbet vermenin şu aralar faydadan çok zarar, ama havalar dediğim gibi şu anda 10-12 derecelerde burası. Havalar sıcaklıkları 20 dereceleri, 17 dereceleri bulursa tabii ki koyu sıvı besleme, 2 şeker bir su olacak şekilde veya 3 şeker bir su, ne kadar koyu olursa o kadar iyi. Arıyı, çünkü o verdiğin su arı onu bir de uçurmaya çalışacak. Yani suyunu uçurması lazım ki arı onu petek gözlerine basabilsin. Evet arkadaşlar. Peki onun haricinde en sağlamı ne yapabiliriz? Elimizde süzme bal varsa veya çıta ballardan Parçalayıp onu poşetleyip poşetle çıta üstlerine hafif kürdanla delerek üstten verirsek, bal verirsek şu anda daha iyi. Veya çıta balınız varsa hemen salkımı yavru alanın yanına o ballı çıtalarınızdan koyabilirsiniz. Başka türlü bu saatten sonra stok tamamlatmak çok kolay olmaz. Yani arı o stoğu alamaz. Zaten zayıfsa yağmaya uğrar. Şu anda yağmalar devam ediyor maalesef. Yakınımda komşunun arısı var. Muhtemelen arkadaş acemi bir de. Bal durumunu, ne olacağını, ne olduğunu bilmiyor. O da bize yoğun yağmaya sebebiyet veriyor. Hava sert ama arı uçuşta. Çünkü arı da geceleri salkıma geçiyor. Gündüzleri gevşiyor artık. Yarı salkım diyebiliriz. Bizim yapmamız gereken ısı yalıtımını iyi yapmamız gerekiyor. Ben kapak altlarını hep strafor yapıyorum. Ve 4 çıtalık, 5 çıtalık, hatta 6 çıtalık arıları çit çuvalı olarak. Birini çuvalın birini sarıyorum, birini düz şekilde koyarak. Bölme tahtalarına mümkünse strafor, sert straforlardan, arının kemiremeyeceği sert straforlardan koyarsak Allah'ın izniyle arı da varova temizliğinde yaptıysak kışı atlatmamasının herhangi bir sebebi yok. Dediğim gibi varova mücadelesi için bu zamana kadar varova mücadelesini bitirmemiz gerekiyor. Bugüne kadar birkaç mücadele yaptık. Bayağı bir mücadele yaptık. Formik asittir, işte zerodur, Varroa Red'dir. Hepsinde belli bir miktar dökümler yaptık. İnşallah illaki %100 temizledik diyemeyiz. Ama cüzi rakama indirdiğimizi düşünüyorum. Bakacağız. Bu saatten sonra ana kesimleri olduysa bu saatten sonra ana çiftleşip döneyim yumurtlayayım, o arı söner. Ne yaparız? Hazır anamız varsa hemen hazır ana yumurtlayan bir anayı kabul ettiririz. Yoksa hemen diğer bir eşdeğer kovanla, yani 3 çıtalık 4 çıtalık çok güçlü kovanla değil de o kovanlarla birleştirme yaparak o mevcutu da kurtarabiliriz. Tabii bir koloni eksiliyor ama o koloni zaten sönecektir yani. Bu saatten sonra ana yumurta doğup da çiftleşip de erkek arı mutlaka vardır. Geçen ay Ekim aylarında benim arım çiftleşti ama zayıf kaldı, ilerleyemedi. Bir şeye benzemedi yani. En iyisi ne yapmak? Birleştirmek en doğrusu, hazır anamız yoksa. Hazır anamız varsa hemen zaman kaybı olmadan onu kabul ettirip yumurtlamasını, bu saatten sonra da zaten çok yumurta atmaz.
Nüfusu kaybetmeden yine cüzi bir rakam yumurtlatarak nüfusunu dengede sağlamaya devam eder. Evet arkadaşlar, kek vermiştim geçen gün. Havalar serin, tüketeceklerini zannetmiyorum. Çünkü dediğim gibi arı serin olduğu için çıta aralarında şey yapıyor. Bakalım bu kovana, İtalyan bu arımız. Bakalım tüketiyor mu? Buna bir bakalım. Havada sert, kovanı kurcalamayacağız ama keki tüketip tüketmediğini. Evet. Keki tüketmeye başlamış mübarek. Böyle ılımlı havalarda, güneşli havalarda arı dediğim gibi çok tüketiyor. Canlı şahidi bu. <coughs> Bölgeniz yağışlı bir bölge ise kovan çadırı öneririm. Çünkü kovanı kuru tutuyor. Gelen yağmurun, karın kovana gelmesini önlüyor. Kovan çadırımız da yoksa, ben mesela bu sene var çadırım da yetersiz. 3 tane komple bir örtü çadırım var fazla. Onu şöyle örtüp yağmurdan kovan tahtalarını korumaya çalışacağız. Çünkü haliyle ıslandığı zaman içeri nem veriyor, nem alıyor. O şekilde de yağmurdan, sudan, kardan korumamız gerekiyor dostlar. Evet arkadaşlar, şimdilik anlatacağım bu kadar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.